Kıymetli basın mensupları, sık sık soruyordunuz. Miting ne zaman yapacaksınız? Genel Başkan ne zaman gelecek diye. Bu basın toplantımızın ana gündemi 10 Mayıs 2015 Pazar günü Aydın'da yapacak olduğumuz Genel Başkanımızın da katılımıyla mitingimizle ilgili. Tabii Genel Başkanımız başka illere de gidecek olduğu için bu bir takvim şeyi de oluyor. Sizler sık sık sordunuz ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye. Bizler cevap veremedik. O takvim gerçekleştiği için Allah'tan mani olmazsa Pazar günü ne takip eden 10 Mayıs günü burada bir miting düzenleyeceğiz. Bu mitingimize Genel Başkanımız İzmir'den buraya gelecek. Çünkü bir gün önce İzmir'e gelecek. Saat 11.30-12 sularında başlayacağımızı tahmin ediyoruz mitingi.